Çok sesli gidiyorsun ha.
üç, iki, bir atla.
Sen ırız.
Bak buraya hızlı hızlı koşa koşa geçelim gel.
Lan aşkım. Bak sen yedin tekmeye.
Anlamadım. Bak hızlı koşacağız. Hop bir, hop iki, hop üç.
Aşkım.
Nasıl dokundun ona?
Benim hatam, benim hatam, benim hatam.
Kasma kendini. Bak sakin sakin atlayacağız. Ha? üç, iki, bir koş.
Başaramadım abi. Abi başaramadım. Aşkım başaramadım.
Koş hadi git önden git. Lütfen önden git. Düşme ama da. Allah Allah.
Bak yavaş yavaş koşuyorum. Bak hop. Bak hop. Gördün? Bak hop. Ne oldu? üç, iki, bir. üç, iki, bir deyip atlıyor.
bir, iki, üç. üç, iki, bir. Geçtik. Geçtik.
Alıştı elim.
Koştuk, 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 atladık. Oh.